Arkadaşlar, Forza iki yüz ellimizin varyatör bakımı bitti. Detaylı varyatör bakımı. Ön varyatör, arka varyatör, kasnaklar, her şeyi taktık. Hiçbir yedek parça değiştirmedik arkadaşlar. Bak yirmi beş bin kilometrede ne bagalar değişti, ne kayışı değişti, ne devreci değişti. Ne yaptık? Orijinal fabrika ayarlarına çevirdik arkadaşlar. Burada neye dikkat ediyorduk? Şu hizalayıcı burçlara dikkat ediyoruz. Artı takarken şuraya zaten bak çok az bir gres sürdüm. Burada lastik o-ringler var. Bunun arkasındaki yağının gresin içine gitmemesi için buralara fazla yağ falan sürmeyin arkadaşlar. Kapağımızı şu şekilde şey yaptık. Şimdi
Yağ filtresi var mı bunun?
yağ filtresi yok. O filtreye gerek yok onda. Burada kapağımızın dengeli oturmasını sağlayacağız. Evet. Oturdu. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Buradaki vida cıvatalar nere nerenin ona bakacağız. Şimdi bir, iki, üç. Bütün cıvatalar aynıdır. İki tanesi uzundur arkadaşlar. Niye iki tanesi uzun? Bakalım kim bilecek. Bütün cıvatalarımız aynı bak. Bütün cıvatalar aynı. İki tane cıvatamız uzun. Buyur buradan yak.
Nerede?
Bütün cıvatalar aynı.
Tahminde bulunsak mı acaba?
Bulun tabi.
Şu sabitleme dediğim burçların vidası mı uzun?
Evet. O ikisininki uzun. Neredeydi? Bak bunu hiç bilemiyorsak. Ya şu karman çorman oldu. Bu iki vidayı nereye takacağız? Nasıl bileceğiz mesela? Buradan başlayalım. Ya taktık ama bu ikisi uzun. Bunu oraya mı takacağım, buraya mı takacağım? Bunun deneme yollarını söylüyorum bak. Baktın uzun geliyor bak. Buraya takamazsın. Bak bunu taktın. Bak kısa. Bu buranın. Bedava bilginin adresi. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta. Seçin alın görüyorum. Ha, bu buranın. Bak. Şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şu da şuranın desek değil. Buranın. Bak şimdi. Birisi buranın, birisi buranın. Bak şu şekilde çapraz. Bak iki tane uzun var. Nasıl takıyoruz?
Uzun vida hava filtre kutusunun üstündeki ilk denk gelen vida.
Yani asıl ilk senin dediğin var ya, o hizalayıcı denge burçları, onların olduğu yerlerin bütün civataları uzun olur.
Evet. Uzun olur.
Ha, bazı motorlarda hepsi aynı oluyor da öyle bir şey varsa uzun civata kesin öyle yerlere takılır yani. Başka bir yere takılma imkanı yoktur. Şuranın bir tane de onluk civatası var. Yani onluk dediğimse kafası onla sökülüyor. O da buranın. Şimdi bir tane şu kaldı elimizde. O bile kısa yani. O bile kısa. O kısa nerenin kısası? Şuranın kısası. Kaşla göz arasında sekizimizi almışlar. Neyse. sekiz almaya getir. O da oranın. Şimdi burada biz e, ha şunlara sen şunları takmıştın, doğru mu?
Evet.
Şu ikisine. Evet. Şimdi şu ortanınki bile kısa bak. Şimdi burada başlangıç olarak da şu uzun, şu uzun.
Bir şey sorabilir miyiz usta?
Tabii ki.
Şunu biz nasıl kırabiliriz? Bu kırılmışını gördüm.
Şunu mu?
Evet.
Bunu nasıl kırabiliriz? Az önce arkadaşa göstermiştim gerçi de bunu kırmanın çok basit bir yolu var. Varyatör bakımını yaptın, her şeyi yaptın, kayışı taktın. Arka varyatörü açıp kayışa boşluk vermeden sıktın mıydı direkt kırabiliyorsun. Pervane mi?
Şu vida içinde kırılıyor.
Vida içinde kırılıyor da şeyle kırabilirsin. Şu e, araba lastiği değiştirdiğin büyük kazan var ya hani, e, bijon, bijon sökme takma havada tırrrr.
Evet. Evet.
Ondan çok rahat kırarsın.
Asılınca gider değil mi direkt?
Tabii.
Kendimiz yapıyoruz da bazen kırılıyor vallahi.
İşte kendiniz yaparken ne bazen kırılıyor? Elin ayarı yok. Mesela bana şimdi bunu şundan da şu vidaları kırabilirsin istesen. Ama ben kırmıyorum. Bak şimdi bak. Bak bak.
Ağırlık versen kırılıyor.
Bak bak.
Sabaha kadar.
Bak bak sabaha kadar takırdar kırılmaz. Niye? Boş. Profesyonel. Yani bu da yani bunlarda da Çin malı motor gibi.
<laughs> Onu da reklam yaptı.
Ha bunu da bedava reklamını yaptık la.
<laughs> Abi o zaman şunu şuraya koyalım.
Almanlar yine yaradı. Ha.
Belki tişörtü gene hatırlatmış olalım abi.
Bunlar kalite, evet. Motul'dan da tişörtlerimizi bekliyoruz.
Aynen, tişörtü hatırlatmış olalım.
Ondan sonra bana demeyin ki işte Honda yapıyorsun, Suzuki tişörtü giyiyorsun. Bak Honda yapıyor, sağ olsun takipçimiz bize buff hediye etti. Bunu da buradan reklamını yapalım.
Güle güle, güle kullan abi benim.
Evet arkadaşlar, şöyle yaptık mıydı?
Yakıştı ustama.
Oldu mu?
Oldu oldu abi.
Saçlar yeni ektirdik, kırmasın.
<laughs>
Evet şöyle çalışalım biraz da şu şekilde. <laughs> Hava filtresini temizlerken şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, her türlü hediye ve eşantiyonu açığız.
Kendimi dilenci gibi hissediyorum bir şey hediye istedim.
<laughs> Ya estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Firmaların ayıbı diyelim. Ne diyelim?
Firmaların ayıbı bak. Her yerde Motul Zotul yazıyor bak. Bak çevir. Motul yazmayan bir yer var mı?
Aynen. Aynen. Doğru.
Her yer Motul ya. Niye? Kalite.
Burada da ne yazıyor? Motul altına tişört yazısını unutmuşlar.
He. Yoksa Motul'u Zotul yaparız.
Aynen.
<laughs> Motul'u Zotul yapabiliriz her an. Oradan da şimdi bazı abudumun gazları diyecek ki usta yine gönderiyorsun işte.
Seninki ne oldu şimdi?
Şimdi e, reklam e, olarak değil de iyi ürünleri mesela bak şu malzeme gerçekten harika bir şey.
Kontağı açamıyoruz.
Bak M P beş gibi ya, kısa dipçikle ateş ediyor bak.
Motor elektrik vermiyor. Elektriği vermiyor. Kontağı açsak
Çok güzel sıkıyor bak. Bitti.
kontağı
Koltuğu mu açalım?
yapıldı açacağız da.
İstesen de kıramazsın.
Yapıldı.
Koltuğunu
Bitti. Şimdi burada bir de on T'lik yerimiz var. Şu civata arkadaşlar. Bu civatayı da buraya taktık. Ya adam ne güzel yapmış bak. Her yerini rahat sökebiliyorsun yani. Bundan iyi güzellik mi olur? Şimdi yağ değiştireceğiz. Ona sıra gelecek. Şimdi bunun akabinde arkadaşlar şunu şuraya bir koyalım.
Evet.
Şunu şuraya bir koyalım. Ya bunu ben az önce koymuştum. Şu şekilde koyuyoruz. Burada da şunu temizlemiştik. Bir dakika. Şöyle koyduk. Burada hava filtresi var arkadaşlar. Varyatör hava filtresi var. Sünger filtre, beleşingen yani. Temizle temizle kullan. Ha, X-Max'çiler de şimdi kızacak. X-Max'te de yedi yüz sekiz yüz lira ver filtre. Yan sanayisi beş yüz altı yüz lira gelişi var anası. Yani burada da işte Honda bir, bir adım daha öne geçiveriyor. Sürücüsünü üzmeyen motor. Honda. Hayat devamlı Honda. Honda. P C X, P C X diyorduk. Ne oldu? Al sana Forza dedik. Ama şimdi buraya sen şey demir takıyordun değil mi?
Evet.
Demirin bir ucu burada, bir ucu şurada mıydı?
Ee, hemen hemen yardımcı olacağım.
Getir abi demiri. Poşetin yanında.
Buraya verir misin abi?
buraya girmiyor. Girmiyor.
Onun kanalı var ya, kanalına oturuyor da.
Bu da böyle bir varyatör koruma demiri.
Kanalına oturuyor, çevirmiyor.
Aa, açık sanki biraz arası.
Şöyle. Şu şekilde.
Tamam. Şimdi şunları bir yerine takıyorum. Beş alyandan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, birazdan da yağ değişimini göstereceğim. Varyatör bakımımız bitti. Biraz sonra yağ değişimine geçelim.